Kudüs'ü Öğreniyorum eğitim programı tamamlandı. Yavuz Sultan Selim Han'ın Kudüs'e girişinin yıl dönümünde Genç Kudüs Şurası, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kudüs Araştırma Merkezi ve Ankara Üniversitesi Akademik Düşünce Eğitim ve Medeniyet Öğrenci Topluluğu'nun birlikte hazırladığı, düzenlediği Tarık Sezai KARATEPE ile yirmi sekiz haftalık Kudüs'ü Öğreniyorum eğitim programının kapanış dersi yapıldı. Programın sonunda adım adım Beytülmakdis derslerinin sertifika programı ve Kudüs Hizmetkarları ödül töreni de gerçekleştirildi.
yirmi sekiz hafta boyunca geçmişten bugüne Kudüs ve Mescid-i Aksa derslerinin mimarı ve hatibi olan Yavuz Sultan Selim Han'ın Kudüs'e girişi konulu son dersini yapmak üzere araştırmacı yazar Tarık Sezai KARATEPE hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Bu kardeşlerimizle, dostlarımızla, hocalarımızla yirmi sekiz haftalık güzel güzel bir serüven gerçekleştirdik. Çünkü çok anlamlı, çünkü öyle mübarek bir belde ki yüz kırk dört dönümlük bir harem-i şerif, yirmi bin yıldan fazla tarihi olan kutsal bir belde Kudüs için ne yapsak ne etsek az.
Bu yüzden sokaklarında ancak Kur'an yaşayan bir ümmet Kudüs'e muhafız olacaktır.
Ve biz hala Kudüs için dua ediyoruz. Bunun gerçekleşeceğine inandığımız için de her zaman gündemimizde tutuyoruz. Ve inşallah Kudüs, MescidiAksa özgürlüğüne kavuşacak Allah'ın.